Bismillahirrahmanirrahim. Kıymetli katılımcılar, değerli halkımız. Bugün on Mart iki bin yirmi iki Perşembe. Furkan Gönüllüleri olarak uğradığımız haksızlığı dile getirmek ve siz kıymetli halkımızı bilgilendirmek için Adana Adalet Sarayı önünde toplanmış bulunmaktayız. Öncelikle basın açıklamamıza konu, konu olan olayı kısaca sizlere anlatmak istiyorum. Furkan Gönüllüleri olarak Mersin'de Alparslan Kuytul Hoca Efendi'nin konuşmacı olarak katılacağı Miraç ve Kullukta Yükseliş konulu konferans gerçekleştirmek amacıyla Edip Buran Kapalı Spor Salonu'na başvuru yapmamız üzerine salon müdürü bize salonun müsait olduğunu söyleyerek salon tahsis belgesini verdi. Fakat karanlık güçler müdahale ederek bu salonun bize verilmesini ve konferansın gerçekleştirilmesini engelledi. Daha sonra C H P Mersin Belediye Büyükşehir Kongre ve Sergi Sarayı'na başvuru yaptık. Belediye salonun müsait olduğunu söyledi ve başvuruyu kabul etti. Bütün bu uğraşlar arasında konferans duyuru çalışmalarına başlandı ve afişler asıldı. El ilanları dağıtıldı. Belediye salonu tahsis ettiği ve sözleşme yaptığı halde belediyeye bağlı zabıta ekipleri afişleri kesmeye başladı. Emniyet görevlileri ise afişleri zabıtadan geri almaya çalışan Furkan gönüllülerini gözaltına almaya, hatta darp etmeye başladılar. Furkan gönüllüleri konferansın iptaline dair yazılı ve yasal olarak bir karar gelmediğinden dolayı haklarını savunma adına müdahale ettiler ve afişlerin başında nöbet tuttular. Belediye ile yapılan görüşmeler sonucunda C H P Büyükşehir Belediyesi zabıta ekiplerinin müdahale etmeyeceğini söyledi ve Büyükşehir'e bağlı ekiplerini geri çekti. Büyükşehir Belediye Zabıtası ekipleri müdahale etmeyince emniyet A K P Akdeniz İlçe Belediye zabıtalarını devreye soktu ve bu zabıta ekipleriyle birlikte afişleri kesmeye devam ettiler. Kıymetli katılımcılar, konferans için izin alınan salonun iptal edildiğine dair bir beyan olmadığından dolayı bizler Mersin'e doğru yola çıktık. Mersin halkı da konferansa katılmak için salona gelmeye başladı. Ancak salona gitmek istediğimizde emniyetin engeliyle karşılaştık ve konferansa katılmak isteyen halkın salona alınmadığını gördük. Daha sonra konferanslarını gerçekleştirmek üzere Adana'dan Mersin'e yola çıkan Alparslan Kuytul Hoca Efendi kendisini bekleyen kalabalığın yanına ulaştı ve emniyet yetkilileriyle görüştü. Görüşmede salona girişin mümkün olmayacağını söyleyen emniyet yetkililerinin yukarılardan gelen talimatla hareket ettikleri ve tamamen keyfi bir şekilde programı engelledikleri açıkça görülmüş oldu. Konferansı engelleyen, engellenen Alparslan Kuytul Hoca Efendi buna tepki göstermek ve kamuoyunu bilgilendirmek amacıyla basın açıklaması gerçekleştirdi. Kıymetli halkımız, şu bilinmelidir ki yasal bir bildirim gelmediği halde sözlü olarak emir vermek, resmi olarak izin alınan programı bu şekilde talimatla sözlü iptal etmeye çalışmak kanunsuzluktur. Anayasal hakkın ihlalidir, zulümdür.
Bu yapılan eğer devlet adına yapılıyorsa kendine devlet diyenler şunu bilsinler ki millet devletten üstündür. Bizler haklarımızın neler olduğunu biliyoruz. Bundan dolayı da sınırı aşmıyoruz. Ancak hakkımızı gasp etmeye çalışanlara da boyun eğmiyoruz, teslim olmuyoruz. Ülkemiz aşiret devleti zihniyetiyle yönetilmemelidir. Ancak görüyoruz ki gidişat bu yöndedir. Kıymetli katılımcılar, bizler yıllardır konferans yapan bir cemaatiz. Yapmış olduğumuz konferansların hiçbirinde sorun yaşanmamıştır. Mersin'de de sorunsuz bir şekilde konferansımızı gerçekleştirecektik. Ancak görüyoruz ki Türkiye'de bazı güçler İslam'ın anlatılmasından, tevhidin duyulmasından ve İslami hareketlerin gelişmesinden rahatsızdırlar. Bu güçler haramların, ahlaksızlığın yayılmasından bu kadar rahatsız olmazken İslam'dan, insanlığın hayrına olan İslami konferanstan ve İslami faaliyetlerden neden bu kadar rahatsızdırlar? Bu sorunun cevabı açıktır. Çünkü tevhid Allah'ın dünyasında Allah'ın dediği olmalı der ve kulların hakimiyetini yerle bir eder. Dolayısıyla böyle bir inanç saltanat sahiplerini rahatsız eder ve inancın duyulmasını engellemeye çalışırlar. Tarih boyunca tüm peygamberlere ve tevhid mücadelesini veren büyüklerimize yapıldığı gibi biz Allah'ın hakimiyetini savunmaya ve Allah'ın dünyasında Allah'ın dediği olmalı demeye devam ettikçe saltanat sahipleri de bizimle uğraşmaya devam edecektir. Onlar istedikleri kadar uğraşsınlar. Bizler, bizler de mücadelemize devam edeceğiz. Değerli kardeşlerim, demir dövüldükçe çelikleşir. Bu yapılan zulümler de öncü nesli çelikleştiriyor. Bugüne kadar Furkan gönüllüleri olarak birçok zulme maruz kaldık. Bugüne kadar teslim olmadık. Bundan sonra da teslim olmayacağız. Hakkımız olanı almak için mücadele etmekten çekinmeyeceğiz. Adliyeye gelmemizin sebebi de hakkımız için mücadele etmek ve uğradığımız zulmü yetkili mercilere şikayet etmektir. Bu yüzden adliyeye suç duyurusunda bulunmaya geldik. Bundan sonra her hak ihlalinde bu şekilde şikayette bulunacağımızı, yasal haklarımızın bir takım yerlerden gelen talimatla engellenmesini kabul etmediğimizi ve haklarımızı elde etmek için her türlü meşru yollara başvuracağımızı tüm kamuoyuna bildiriyoruz. Desteklerinizden dolayı teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Esselamu Aleyküm.